Arkadaşlar merhaba. Sorumu okuyorum. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi işlevi bakımından ötekilerden farklı bir ek almıştır diyor. Şuna bakacağız. Aldığı ek yapım eki mi yoksa çekim eki mi? Öncelikle buna bakacağız arkadaşlar. Bütün ekler yapım eki ise hangi yapım eki farklı ona bakacağız. Bütün ekler çekim eki ise hangi çekim eki farklı ona bakmamız gerekiyor. Günümüz tiyatro sanatçılarının büyük bir kısmı geçim sıkıntısı yaşamaktadır. Arkadaşlar bu sözcüğümüzün kökü tabii ki geçmek. Geçmekten geçim olmuş. Geçinmek de buradan gelir. Geçmek fiil kökü, geçim fiilden isim yaptı. Yani fiilden isim yapım eki aldı. Servet Fünun döneminde tiyatro türü diğer edebi türlere göre sönük kalmıştır. Arkadaşlar sönmek fiil, sönmekten sönük oldu. Fiilden neye dönüştü? İsme. Buraya fiil kökü diyeceğiz. Burası fiilden isim yapım eki. Şimdi bu iki ekimiz şu anda aynı. Cumhuriyet döneminde deneme, makale, fıkra gibi öğretici metinlere olan ilgi artmıştır. Arkadaşlar bu sözcüğün kökü ilmek. İlmek, bağ kurmak. İlgi, bağ kurulma durumu arkadaşlar. Yani fiilden neye dönüştü? İsme dönüştü. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Bu da aynı oldu. Osman Hamdi Bey'in tabloları resimde uyum arayanlar için eşsiz örnekler barındırır. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü uymak. Uymaktan uyum olmuş, artık makmek alamıyor. Burası fiil kökü, burası fiilden isim, yapım eki. Bu da aynı oldu. Gençlerin resimle yeterince ilgilenmemeleri okullarda bu sanata önem verilmemesiyle doğru orantılıdır diyor. Arkadaşlar resim isim kökü, ile yani lale burada vasıta halidir. Vasıta hali. Vasıta hali ile edatının isim soylu sözcüklerle, burası isim kökü, isim soylu sözcüklerle birleşmiş halidir. Yani bu ekimiz neticede çekim ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla E seçeneğindeki sözcüğümüz sadece çekim eki almış, diğerleri fiilden isim yapım eki almıştır arkadaşlar.